Beren Saat'le Kenan Doğulu çifti Taksim'de bir mekandan el ele çıktı. Saat kameraları görünce çığlık attı. Ünlü çift el ele arabalarına doğru yürüdü.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
Sizlerden geldim.
Kenan Bey, Beren Hanım nasılsınız? Çok kısa konuşsaydık. Keyifli bir akşamdı, bir doğum günü falan mı vardı yoksa?
Evet, iyi akşamlar.
Yakın birisi miydi onu öğrenseydik.
Saat, görümcesi Canan Doğulu'nun yaş gününü kutladıklarını belirtti.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz Beren Hanım?
Ee, iyiyiz iyiyiz.
Çok göremiyoruz, çok kısa konuş.
Bu gece biz Bulut'un albüm lansmanını yaşadık.
Evet.
Ondan sonra bu gece burada da Canan Doğulu'nun doğum günü partisini kutladık. İkisi de şahane geçti. Çok teşekkür ederiz.
Hemen gitmeden
Kenan Doğulu ile Beren Saat geçen ay Paris'te izledikleri maçın ardından dünya futbolunun yıldız ismi Neymar'la bir araya gelmiş, Doğulu bu anları sosyal medya sayfasından yayınlamıştı.
geçtiğimiz günlerde Neymar'la beraber bir fotoğraf çekindiniz Neymar. Onu, onları hani biraz konuşsaydık, oturduğunuz yerden konuşsaydık Kenan Bey.
Şahaneydi Neymar. İyi geceler.
Tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun.